Ne o? Sınav sonuçları mı açıklanan, ona mı bakıyorsun?
Ha, ben 65 almışım. Yasmin de 60 almış.
Tabii. Onlara baktın sadece değil mi? Kuzenine bakmadın seni terbiyesiz.
Ya tamam bir sakin ol, bakarım şimdi. De gördüğüm kadarıyla sen çok çalışmamışsın, 40 almışsın.
40 mı almışım? Hayır ya. Of, çalışmıştım ben.
Olsun, olsun.
Of nasıl 40 almışım ya?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yani Aybikeli Olcan kaç almış?
Ne alaka?
Vallahi Aybike 85, Olcan Tembel'e de 75 almış ha.
85 mi almışım?
Olcan sen de 75 almışsın.
Ha, duydum, çok güzel.
Harbiden ya. Nasıl oldu bu? Sen boş kağıt verdin. Sen de kopya çektin ya.
Ya biz yengemizi kaybettik ya. O yüzden o sınavdan muaf tutuldular. Sonra Filiz Hoca sağ olsun tekrardan sınav yaptı.
Ne güzel ya. Oh vallahi. Yani benim de o gün sorunlarım vardı o zaman. Beni de ayrı tutsaydı, beni de sonra yapsaydı. Ya bu ayrıcalık değil mi Sarp ya?
Ne oldu bir tanem? Bir şey mi var senin?
Ya Sarp mesela diyorum ya.
Ya sen kafayı mı yedin? Bizi her ay düzenli olarak okuldan atmaya çalışıyorlar yani. Nasıl bir ayrıcalığımız olabilir? Bir de yani insanların acısı var. Olabilir, tekrardan sınav olabilirler. Ne var bunda yani?
Ne var bunda yani mi? Hadi, sınavları gördüler, soruları ona göre çalıştılar. Oh ne hala.
Sarp'cığım bir kantine mi gitseniz, bir kahve mi içseniz sakinleşsin.
Canım, vallahi uğraşma bunlarla. Ben seni çalıştırırım, daha güzel not alırsın sen.
Nasıl çalıştıracaksın?
Bak çocuk sabah sabah.
Ya haksızlık değil mi ama Sarp bu ya? Böyle olayın üstünü mü kapatacağız?
Değil. İnsanların annesi öldü Lidya. İstersen biraz sakin ol, anlayışlı ol.
Olmuyorum. Anlayışlı falan olmuyorum.
Ya şu melek gibi kızı da delirttiniz ya.
Melek mi dedin sen? Aşkın gözü görmüş gerçekten ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.